Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinde aynı aşirete mensup iki aile arasında silahlı kavga çıktı. Çıkan silahlı kavgada şans eseri yaralanan veya ölen olmadı.
Olay, Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesi Şırnak Mahallesi hayvan pazarında meydana geldi.
Kini var ya?
İddiaya göre aralarında daha önce husumet bulunan aynı aşirete mensup Yetkin ve Kaya aileleri hayvan pazarında karşılaşınca aralarında tartışma yaşandı. Tartışma kısa sürede büyüyerek silahlı kavgaya dönüştü.
Kini var ya?
Pazarda iki aile arasında çıkan silahlı kavgada şans eseri yaralanan ya da ölen olmadı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Kavga nedeniyle hayvan pazarında panik yaşandı. Olay yerine gelen polis ekipleri olayla ilgili soruşturma başlattı.
Kini var ya?